Tottenham Hotspur karşılaşmasındayız. Bakalım kariyerimizde ne yapacağız bugünkü maçımızda? Şu anda lider durumundayız. Maç ayarlarını yapalım. Şu ana kadar toplu oynama %50 %50, isabetli pas %93 Manchester United lehine. Liverpool Crystal Palace karşısında 1-0 öne geçti. Muhammed Salah'ın 14. dakikada attığı gol. Liverpool Fabinho 12. dakikada 2-0 yapıyor. Robert Firmino 20. dakika Crystal Palace karşısında 4-0 önde. Romero, Son, Ramos bir kafa Pogba çıkardı. Fernandes, Rashford kaptı topu. Hızlı bir kontra atakla çıkarsak tehlikeli olur. Son anda araya girdiler. Yerden karışık orta diyeceğiz buna. Koşu yoluna pas yap. Tamamdır. De Gea sağ tarafta Sancho'ya doğru gönderdi. İbrahimovic. Højbjerg araya girdi. Ramos, Romero, Sanchez, Lo Celso, Romero tekrar. Dele, Sanchez, Romero, Ramos, Son. Kane'e doğru oynadı. Robbie Keane. Son'a oynadı. Son içeriye doğru kat ediyor. Eski bir Manchester United'lı kendisi. Bir orada Robbie Keane vurdu. De Gea direkten dönen top ağlarda maalesef. Harry Kane attı. Maalesef top ağlarımızda.
Gerçekten İngiliz futbolunun formda, son senelerdeki formda iki ismi Robbie Keane tamamladı. Bunun karşılığında hemen oyun anlayışımızı aşırı hücum diyerek geçiş oyununa bakalım. Tamam. Bunu da ayarladık. Değişiklikleri onayla diyelim. İlk yarının bitmesine birkaç dakika var. Harry Kane'in attığı golle Hudson Spurs 1-0 önde. Sancho, Pogba, McTominay, Dalot, İbrahimovic, Sancho'ya doğru. Sancho alamadı topu. Ramos, Son, Doherty, Doherty, Doherty içeriye kat etti. Önünü kesmemiz lazım. Ortaladı Robbie Keane, az farkla out. İkinci golü yapmak üzereydi Robbie Keane. Defans araya girdi. Fernandes değiştirmemiz lazım. De Gea'da kaldı top. Kafa vuruşu. Fernandes içeriye bir orta. Sanchez kesti. Maguire. Maguire. Pogba. Fernandes mükemmel bir şut. Kaleci Lloris çıkardı. Fransız kaleci Lloris çok güzel bir hareketle topu çıkardı. Donny van de Beek oyuna girdi. İlk yarı bitti bu arada. Heung-min Son'a top geldiğinde pres uygulamamıza rağmen tehlikeli ortalar açmaya devam ediyor. Analiz yaptılar bize. Burada Son'a karşı birkaç, evet, bunları da yaptıktan sonra maça geri dönelim.
51. dakikanın içerisindeyiz. Sancho arka direğe, ön direğe vurdu. Boşta kalan top. Penaltı mı? Hakem VAR'a danışıyor. VAR inceleniyor şu anda. Ve penaltı verildi. Paul Pogba. Pogba vurdu, top ağlarda gol. Manchester United Spurs karşısında 1-1'lik eşitliği sağladı. İşte Paul Pogba'nın golü. Top ağlarda. Dele. Reguilon. Reguilon ortaladı. Son topla buluştu. Pozisyonunu kaybediyor. Doherty arkadaki Dele'ye oynadı. Dışarıda Reguilon. Reguilon bir çalım. Ortaladı. Robbie Keane vurdu. Üstten out. Harry Kane'in vuruşu. Üstten out. Kaleci Lloris. Ramos'la başladı oyuna. Sanchez. Lloris. Sona doğru bir top. Shaw çıkardı. Rashford. Shaw. Bir ara pası İbrahimovic. Pogba'ya çıkardı. Pogba, Van de Beek, İbrahimovic karşı karşıya, mükemmel bir şut. Az farklı out'a gitti top. Anfield'da 5-0 yaptı skoru Liverpool. Sadio Mane 48. dakikada attığı golle. 65. dakikanın içerisindeyiz. Artık oyuncu değişiklik vakti geldi. Cavani'yi oyuna alacağız. Burada Martial'i alalım. Ya da Sancho'yu geri bakalım. Evet, Sancho kalsın. Burada Rashford var. Pogba, Van de Beek.
Van de Beek yeni girdi. Evet, Dalot da kalsın. Oyuncumuzu da motive ettik. Hadi bakalım gol atmaya. Topla oynama Manchester United %45. Spurs %55 şu ana kadar. %90 isabetli pasla oynadık. 4 isabetli şutumuz var. Spurs'un 6 isabetli şutu var şimdiye kadar. 81. dakikanın içindeyiz. Alex Telles arka direğe bir orta. Romero çıkardı. Kontra atağa yakalandık. Sessegnon içeriye doğru kat etti. Pogba kesmek istedi ve başarıyor. Kalecisi De Gea ile oynadı. De Gea uzun oynadı. Romero kesti. Mükemmel bir hareket izledik Cavani'den. Gelecek topa hesaplayarak aldı. Sancho kaleciyle karşı karşıya, pozisyonu bozuldu maalesef. Sancho, hakem oyunu durdurdu. Sancho'yu Sanchez'in ittiğini söylüyor. Hakem şu anda VAR'la konuşuyor. Pozisyon inceleniyor. Bakalım penaltı olacak mı? Maalesef penaltı yok dedi. Tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacağız. 85. dakikanın içindeyiz. Alex Telles arka direğe doğru gelmedi top. Rashford. Alex Telles tekrar. Sancho. Bir pas attığı yerde kimse yok. Harry Kane. Burada hemen taktiksel bir hamle yapacağız. Rakip yardımcımızdan bunlara daha sert girmelerini ve taktiksel bir hareket yapmasını söyledik.
Emerson Royal. Tutmalıyız o topu. Mükemmel bir hareket. Aferin. Aferin Rashford. Emerson Royal taç atışını kullanacak. Harry Kane. Ndombele. Son. Lo Celso. Ndombele. 87. dakikanın içindeyiz. 90 artı 4 gösterdi yardımcı hakem. Maguire. Van de Beek. Pogba. Rashford. Hatalı bir pas geldi. Maalesef. De Gea. Maguire. İçeriye doğru kat ediyor topu. Mükemmel bir pas. Rashford kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Bir çalım, mükemmel bir vuruş. Lloris. Lloris iyi yer tuttu orada. Rashford çok güzel bir çalım attı. Mükemmel geçti oyuncuyu. Son vuruşu iyi değildi. Lloris Harry Kane'e doğru gönderdi. Lindelof'ta kaldı. De Gea. Lindelof. Van de Beek. Maguire. Hazırlık pası yapıyoruz oyuna çıkmak için. Rashford'a doğru gelmedi top. Ramos, Son. Sondan almamız lazım topu. Kane. Bir üçlü üçgen kurdular orada. Emerson Royal. Almamız lazım topu orada. Hadi basın. Basın çocuklar. Harry Kane. Lo Celso. Lo Celso, Ndombele. Sona doğru bir pas. Son saniyeler artık maçta. Ndombele. Sona geldi. Bir orta ve maalesef top ağlarımızda. Harry Kane topu ağlarımıza gönderdi. 90 artı 4'te 90 artı 3'te golü yedik. VAR inceleniyor. İnşallah offside'dır. Ve maalesef gol geçerli dedi. İşte pozisyonun tamamı. Sonu yine tekrar kaçırdık. Pasında Harry Kane topu ağlarımıza gönderdi. Ve Tottenham Hotspur'a 90 artı 4'te yediğimiz golle 2-1 yenik duruma düştük. Rashford. Son saniyeler. Hadi oğlum. Alex Telles. Rashford.
Cavani bir pas. Van de Beek karşı karşıya kaleciyle. Van de Beek vurdu. Kaleci Lloris. Van de Beek müthiş bir pozisyon. Maalesef pozisyonu harcadı Van de Beek. Alex Telles. İçeriye bir orta. Maguire. Cavani bir top. Ortaladı, Sanchez çıkardı. Maguire tekrar. Ve maalesef maçın skoru Manchester United 1, Tottenham Hotspur 2. Maalesef Tottenham'a 2-1 yenildik. Burada ligdeki puan durumumuz 38 puanla lider durumdayız. 15 oynadığımız maç var. Manchester United, Manchester City hemen arkamızda 33 puanla. Liverpool 33 puanda ve Chelsea 29 puanda. En golcü oyuncumuz orta saha Bruno Fernandes. En yüksek ortalama puan Bruno Fernandes. En çok asist yapan Bruno Fernandes. En yüksek pas isabeti Harry Maguire. Ve her yerde Bruno Fernandes'i görüyoruz. Önümüzdeki maç Villarreal ile Şampiyonlar Ligi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Manchester United kariyeri ve milli takım Dünya Kupası elemeleri kariyerinde bir daha görüşmek üzere. Teşekkürler.